Bunu yapmayacaktın oğlum. Hey anasını satayım. Beşinci kattan atladım. Amerikalı. Matrix. Adama bak lan, öldüğüme de inanmıyor. Sanki yalan borcum var. Hocam siz nesi oluyorsunuz?
Katiliyim.
Çok benzetemedim de.
Baba tarafından.
Ne işle meşgulsünüz hocam siz?
Seri katilim ben. Kendime has cinayetlerim var.
O 657 mi oluyor şey mi?
Bizimkisi serbest meslek oluyor.
He, anladım. İşler nasıl?
Vallahi işler kesat. Siftah yapmadan geçirdiğimiz günler de olmuyor değil. Ama hamdolsun, buna şükür yani.
Anladım. Anladım. Peki bir kartın falan gerçi gerek yok. Kime sorsak gösterir. Anladım. Tahsin iyi adamdı ya. Herhalde artık peşini bırakırsınız hocam.
Yani öldüyse evet, muhtemelen bırakacağız yani.
Anladım. Peki. Allah rahmet eylesin. <clears throat>
Evet, çok acıklı bir hikaye. Çığlık Reis 3 aydır Tahsin Hasoğlu'nu arıyor. Çığlık Reis, vebale girmek istemem ama bir haber geldi şimdi. Galiba Tahsin Hasoğlu seni izliyor olabilir. Şu kameraya bakarak seslenebilirsin ona.
Tahsin! Neredeysen gel! Ne olursun senden nefret ediyorum. Çok pişmanım. Ne olursun. Ne olursun bir kerecik öldüreyim. Ne olursun. Ne olur. Sabahtan akşama kadar herkesi öldürüyorum. Hiç zevk almıyorum. Neredesin kurbanım? Neredesin maktulüm?
Yazık la, kimin çığlığıysa.
Ne olursun. Ne olur. Ne olursun. Bir kerecik öldüreyim ne olur. Kim lan bu? Alo?
Hello Tahsin, I wanna play again.
What?
Hazırlıkta mı okumadın lan?
Okuduk da akılda kalmadı ya öyle. Kimsin?
So.
So.
Musa?
Sow değil lan sow. Testere.
Ha, testere. Oh shit.
Küfretme lan.
Shit demedim ya.
Yakında yanına geliyorum.
Dur dur lan, sinirlenme hemen. Dur lan dur lan. Hemen gelme gelme. Sen bana adres ver, ben geleyim tuzağına düşeyim. Sen zahmet etme, sen beni öldü bil. <laughs> Gelme gelme testere gelme.
Çok geç bebeğim.
Ne zaman geleceksin?
Hı? Bir 6 ay sürer.
Ha iyi.
Şaka lan şaka. Yatacağız kalkacağız hop. Oradayım. <laughs>
Bir açıldım, bir kapandım, bir üzüldüm, bir de güldüm. Ha hayt. Eserikli durumumdan mütevellit, ruh halim berbat. Dile kolay ama zor, hasretini bana sor. Nasıl bir geri sayım, yerinde sayıyor her gün. Bineyim arabaya, bir varayım oraya. 300 bin yıl gibi geliyor bana. Şu son 3 gün yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, hop oradayım. Dağlar bayırlar uzun yollar hepsi hikaye, firardayım.